Selamun Aleyküm arkadaşlar. Tekrardan herkese merhaba. Arkadaşlar iki gündür mezat yapamıyoruz. Dediğimiz gibi cumartesi günü bir çekilişimiz var dedik. Tekrardan bir takım kuş sahiplendireceğiz. Şimdi arkadaşlar gerçekten bizde kaydı olan arkadaşlara geçen seferki çekilişte haksızlık yaptık. Adamlar diyor ki biz kayıt, yani kaydımız var size, takipçileriniz her gün her mezatta yanınızdayız. Ama bize değil de kaydı olmayan arkadaşlar çıkıp veriyorsunuz. Gerçekten onlar da haklıdır bu konuda. Şimdi bugün özellikle şuna değinmek istiyorum. Bugünkü çekilişte kayıt yapmak isteyenler bakın burada burada WhatsApp numaramız var. WhatsApp kayıt numaramız var. Kayıt yaptırmayan arkadaşlar akşamki çekilişte hak kazanamayacaklar. Özellikle bakacağız. Hangi arkadaşa çıkarsa kaydı varsa sahiplendireceğiz. Yoksa sahiplendirmeyiz. Bir ikinci konumuz arkadaşlar böyle bir takım bu kuşlarımızdan damızlı kuşlar. Kuşlar gerçekten güzel kuşlar. Böyle göstereyim size. Özellikle arkadaşlar bu erkeğimiz bakın ayağında markası var ama ben söylemeyeceğim. Kimin kuşudur söylemeyeceğim. Bakın boncuğu burada. Böyle boncuğunu göstereyim. Boncuk burada. Ama kimin kuşudur söylemeyeceğim. Alan arkadaş daha sonra kendisi baksın. Nasıl bir kuş aldığını kendisi görsün arkadaşlar. Akşam saat dokuzda YouTube Nuri Özdoğan canlı mezatımıza herkesi bekliyoruz. Hem çekilişimiz olacak hem mezatımız olacak. Şimdi bu videodan sonra bizim gerçekten üst düzey getirdiğimiz kuşlar var. Yani kendimiz gidip izledik, gördüğümüz kuşlardır. Şimdi birazdan onların da size bir kısmının videosunu çekeceğim. Siz değerli takipçilerimiz onları da görün. Eşiniz, dostunuz kim varsa, oyun kuşu seven kim varsa herkesi gerçekten diyorum bizim mezata bekliyorum. Akşam saat dokuzda YouTube Nuri Özdoğan. Şimdilik böyle olsun. Birazdan video atacağım. Kuşların devamını oradan bakarsınız. Allah'a emanet olun. Hepinizi akşam saat dokuzda Nuri Özdoğan YouTube Nuri Özdoğan canlı mezata bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.